Uzun uzun yıllar sağlıkla, mutlulukla yaşamak nasip eder.
İnşallah. Teşekkür ederiz ama ben sizi bulduğum için kendimi şanslı hissediyorum. <laughs> Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Bizler çok şanslıyız.
Yani en azından cesaretim oldu.
Sizin gibi insanları tanıdık.
İlk başta dedim ki acaba hani eğitmen olmasa mı yapabilir miyim dedim. Olmadı. En son yani tamamen tesadüf denk geldi ya. Çok vallahi gerçekten teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Hakkınızı helal edin.
Sağ olun, helal olsun.
<laughs> Çok sağ olun.
DOBİ mezun oldu benim gibi.
Merhaba, ismim Ceren, <laughs> kızım Yaren.
Merhaba.
2 yaşında DOBİ adında Maltese Terrier'imiz vardı.
Dobi.
Var. <laughs> Yalnız dışarı çıkartamıyorduk. Çok havlıyordu. Tuvalet eğitiminde zorlanıyorduk hiç dışarı çıkartmadığımız için. Onda çok fazla zorlanıyorduk. Ama artık komutları alıyor. Dışarı çıkarttığımızda kimseye havlamıyor. Yani neredeyse %80 azaldı. Bize göre çok büyük bir şey bu. Alper Bey'e teşekkür ederiz her şey için. Gerçekten şanslıyız.
Dobi, gel bakalım. Otur. Hayır, DOBİ. DOBİ. Otur. DOBİ. Gel. Gel DOBİ. Evet, görüyorsunuz DOBİ komut bilmiyor. Gel bakalım. Gel DOBİ. DOBİ hiçbir şey bilmiyor. Gel bakalım, gel. Hadi otur bakalım. Hayır. Otur. Aferin. Bekle orada. Bekle. Bana bak. Gel. Aferin benim bebeğime. Bravo.
DOBİ otur. Aferin sana.
DOBİ gel.
Eğilme. Otur de.
Otur.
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 Ver.
Bak annen de nasıl oturuyor. Aferin.
Ver, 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 ver.
Aferin sana. Bravo.
Otur. Otur.
Ha, çabuk. Aferin.
Aferin, bak nasıl oldu.
Otur. Otur. Aferin. Bana bak.
Bekle de.
Bekle. Bana bak.
Bırak şimdi, bekle de.
Bekle.
Evet.
Bana bak.
Bana bak.
Şimdi al diyor. Evet baktı, al de.
Aferin.
Al da göster. Aferin kız sana, bravo Yaren. Yaren yemek yiyor. Bizimki orada bekliyor. Yaklaşmıyor, muhatap olmuyor. Aferin bak. Yaren yemek yerken o bakıyor sadece. Böyle güzel değil mi Yaren'cim? Daha rahat değil mi böyle?
Ve
Bak gelmiyor bile. <laughs> Ne kadar güzel. Eskiden saldırıyor muydu?
yavaş. Oo, hem de nasıl saldırıyordu. Tepesinden inip böyle pati yapardı.
<laughs> Artık yapmıyor.
Verdi.
Bak şu anda yaklaştı, geride duruyor. Şşt hemen.
Aa.
Tamam, bravo. Bak atlamıyor. Aşağıya dedim.
Mama.
Aşağıya dedim. Yukarı yemek yeme esnasında yukarıya çıkmasına izin yok. Şşt.
Hayır.
Masaya izin yok. Temas yok masaya. Temas etmeyecek. Şimdi tepkimiz hayır hayır değil de şşt, hey.
Hı.
Yani daha böyle farklı kipler kullanacağız. Çünkü artık hayırın hiçbir anlamı kalmamış onun için.
Evet, kalmadı.
Evet, tepkiyi siz de vereceksiniz çıkarsa. Sadece ben değil yani. Şimdi yemeğe başlayabilirsin. İndir aşağı. İn aşağıda.
İn. İn. İn.
Tepkisel şu şekilde. Popodan tut, ittir aşağı. Evet, evet, aynen öyle. Aynen fiziksel bir şekilde. Yani korkmayın bir şey olacak mı, düşer mi diye. Orada bekleyecek. Şimdi yemek yerken göz teması kurmuyoruz köpeğimizle. Yani Yarencim bakmıyoruz. Gözüne bakma, sadece indiriyoruz. Tamam mı? Onun gözlerine bakmak masaya davet etmek ile eşdeğerdir. Yani masaya davet etmek gibi oluyor.
Tamam, sen otur o zaman.
Evet, devam edin. Yemeğinizi başlayın yemeğe Yaren.
İşim bitince yerim. Tamam. Şimdi alıp geliyor.
Şimdi orada beklesin biraz.
Ben şimdi
Evet, böyle oturması normal. Böyle oturabilir. Ama masaya hiçbir şekilde müdahale edemez.
Anne.
Masaya müdahale etmesine izin yok. Bu çalışma çok önemli bir çalışma. Daha önceden böyle duruyor muydu?
Hayır.
Ne yapıyordu?
<laughs> Hayır. Bu bacaklarımızı tırmala tırmala buralarda pati atıyor bize.
Evet.
Alabilir miyim lütfen?
Evet. Bravo. Tepkin çok güzel. Bravo Ceren Hanım. Aynen bu şekilde tepki. Yani çaktırmadan bakabilirsin ama gözlerine gözlerine baktığını anlamasın. Öyle beklesin orada. Bravo Yaren, bak ne güzel müdahale etmiyor.
Saçım gibi.
Bana bak. Aferin sana.
Aferin.
Aferin benim oğluma. At. Tut.
Ver atalım. Ver. Aferin. Bırak. Aferin. Koş. Bravo. Otur. Bravo. Aferin. Bekle. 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 Bana bak. Al. Aferin sana. Bravo. Bravo sana. Aferin. Gel böyle. Gel. Otur. Otur. Aferin. Yat. Yat. Aferin benim bebeğime. Bravo. Bravo bebeğime. Aferin. Aferin sana. Evet, sevdir. Evet, yabancılara normalde çok havlayan DOBİ ki çocuklara çok havlıyordu. Bak kendini şimdi yavaş yavaş sevdiriyor. Güven tazelemesi lazım insanlara karşı. Aferin benim Dobby'me, bravo sana. Evet, bugün güzel oğlumuz mezun oldu. Şimdi birkaç size hediyemiz var.
Evet.
Öncelikle şöyle Dobiş'in fotoğrafı.
Ay <laughs> teşekkür ederim. <laughs> Çok tatlı. Çok güzel.
Şöyle ailece bir resmimiz.
Teşekkür ederiz.
Bunu da çerçeveletirsiniz.
Evet.
Bu da mezuniyet diplomamız.
<laughs> Teşekkür ederiz.
DOBİ 2 yaşında, bazı alışkanlıkları oturmuş, karakteri oturmuş.
Evet.
Burada sizin ilgilenmeniz onun alacağı yolda çok önemli. Ben eminim ki bu öğretilerimi devam ettireceksiniz ve güzel bir yol alacaksınız.
Kesinlikle.
Çünkü bir başlangıç bitirmenin yarısıdır.
Evet.
Devam ettirebilmek önemli olan. Ben her zaman bunu söylüyorum. Ben size bir yol açtım. O yoldan doğru yola gidecekti sizsiniz, yanlış yola gidecekti.
Cesaretlendik en azından.
Bravo, aynen sizsiniz.
<laughs>
Temel attım gibi düşünün. Temeli tek katlı evde yapabilirsiniz. Gökdelen de yapabilirsiniz. DOBİ çok zeki. Bunu gerçekten de yapabilecek kapasiteye sahip. Bazı alışkanlıkları var. Havlama alışkanlığı var. Bunları körelttik biraz.
Evet.
Önüne geçtik fakat daha da önüne geçmeniz lazım. Dışarıda hiçbir şekilde doğru düzgün yürüyemiyordu biliyorsunuz. Havlaya havlaya insanlara bunların.
Kesinlikle. Çıkartamıyorduk yani dışarıya. Kesinlikle.
Şimdi gördünüz ki rahat rahat hareket edebiliyorsunuz.
Evet.
İnsanlara olan güveni yerine gelmeye başladı. Bunun başı dışarıya çıkarmak, benim dediğim kuralları uygulamak.
Evet.
Bunları yaptığınız müddetçe doğru yolu bulabilirsiniz. Size umarım uzun uzun yıllar sağlıkla, mutlulukla yaşamak nasip eder.
İnşallah. Teşekkür ederiz ama ben sizi bulduğum için kendimi şanslı hissediyorum. <laughs> Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Bizler çok şanslıyız.
Yani en azından cesaretim oldu.
Sizin gibi insanları tanıdık.
İlk başta dedim ki acaba hani eğitmen olmasa mı yapabilir miyim dedim. Olmadı. En son yani tamamen tesadüf denk geldi ya. Çok vallahi gerçekten teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Hakkınızı helal edin.
Sağ olun, helal olsun.
<laughs> Çok sağ olun.
Dobi mezun oldu benim gibi.
Hiç vermek yok, tamam mı yani? O öyle dilenecek, bekleyecek. Önemli olan sana müdahale etmemesi yerken. Ye sen rahat rahat.